İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Bakalım gün özelinde kimler karşımıza çıkacak. Ben her zaman olduğu gibi gönlümden geçenleri sizlerle paylaşayım. Sizler de küçük ilavelerle altılı ganyan kurgularınızı oluşturabilirsiniz. İzmir'de 7 koşulu bir heyecan yaşayacağız. Bakalım 7 koşuda 7 tane bizim için koşacak şanslı isimlerden hangisi kazanan olacak? Gönlümüzden geçen hepsinin kazanmasıdır ama tabii ki birkaçı kazanmak için gayret gösterecek. Birkaçı fotoya yakın kaybedecek. Birkaçı belki anlık bir problem yaşayıp kötü koşacak. Yani bunlar at yarışının içinde var. İşte bugün Mamba Forever örneği sevgili dostlar. Ben onlarca insana hizmet ediyorum. Herkes yarıştan sonra işte Halis abi şöyle, Halis Karataş şöyle, bir daha Halis Karataş'ı tek atmam. Yani bunu yapanın içinde bu görevi yapmış bir insan da var, onu da söyleyeyim. Çünkü yarışı izlemediğiniz zaman her şeyi göremezsiniz. Her şeyi göremedip sonuca baktığınızda da istediğinizi oradan alamazsınız. Orada izleseydiniz Mamba Forever'ın başına gelenleri çok rahatlıkla görebilirdiniz. Normalde o atın koşmaması gerekirdi ama muhtemelen belki de Halis abi koşmayayım dedi ama Komiserler Kurulu da malum geçtiğimiz haftalarda yaşanan o AGF'si yüksek at yüzünden herhalde Dagmar'dı. O yüzden Mamba Forever'ı da koşturmuş olabilir. Yarışı da halbuki AGF'nin ikinci atı kazanmıştı Icebreaker. Bence yarışsever kurtulabilirdi ama malum işte konuşacak konu çıkacak ya bize sevgili dostlar. Her zaman bir sebep olur. Neden bu işin garantisi yok? Bugün Yamaniko dediğiniz at kaybetti. İki cümle de oraya edeyim, sonra geçeyim yarışlara. Yamaniko'nun normal şartlarda hani deseydiniz ki o gruba kaybeder, imkansız ötesi derim. Değil 6 boy, 50 metre dahi kalsa bana göre Yamaniko herhangi bir jokeyle o atları geçerdi sevgili dostlar. Ama Fesih Çetinbaş'ın ne yaptığını anlayamadım. Tabii ki tecrübe önemli. Geçmiş olsun kardeşimize. Yani o da onun için bir tecrübe olacaktır. Allah'tan boş koşuya denk geldi. Altılı Ganyan'da olsaydı herhalde %70 AGF'leri görürdü. Çok yarışseverdi, üzülürdü. Antalya'da bizim için gün özelinde iyi bitti. Özellikle doğru kurgularda kazanan oldular. En önemlisi Divine Speed'i tek bırakmamızdı. Yine son koşuda 1-7 bizim için kurtarılan oldu. Yine Gümüşhaneli kazansaydı daha da kolay olacaktı. Belki 10 kişi bulabiliyorsa 50 kişi bulacaktı ama her zaman söylüyorum, kazanamayanların da kazandığı yarın olsun sevgili dostlar. At yarışı bitmez. Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Bugün doğru oyunda Katerina Füzyon arkası Divine Speed çiftesiyle neredeyse herhalde bir beşli ganyan kadar alacağı parayı sadece iki ayakta alan dostlarım da günü kapatmış oldular. Onlar kazandıkça ben mutlu oluyorum. Her gün altılı ganyan da bulmuyoruz. Bunu her daim de dile getiriyorum. Ben bütçeyi aşmadan, kendinizden şaşmadan da oynamanızı tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Gerisi tabii ki sizin iradenizdedir. At koşar, baht kazanır. Ben de altılı ganyanı bildiğimden değil. Sadece benim bir sistemim var. O sistem üzerinden gidiyorum. O sistemi dostlarıma anlatıyorum. Memnun olanlarla 3 senedir nasıl bu yolda yolculuk ediyorsak bundan sonra da nefesimiz yettiğince devam etmeye gayret gösterecek. Evet, dostlarımız hatırımızı sormuşlar. Zeki Özyeter sağ olsun. Serdar Ülker emeklerin için teşekkürler yazmış. Esma Şen Çanakkale Biga'dan teşekkürler yazmış. Umut Akıncı Hasan kardeşim Ava'dan selamlar, teşekkürler yazmış. Ağzına yüreğine sağlık. Yakup'uma da selam olsun. Emre Ulusan da abi senin oyunların WhatsApp grubunda dağıtıldığını gördüm. Bilakis bana da geldi. Emeğine saygısızlık yapıyorlar. Kusura bakma ağzımı bozdum demiş. Biraz da küfür etmiş. O yorumu siz göremiyorsunuz ama hatta ben göstereyim zaten, nokta nokta koymuş. Yani sevgili dostlar, hep söylüyorum, yani bu işte önüne geçemiyorsunuz. Yani oyunlarınız paylaşılıyor. Bugün paylaşıldı. Ben açık söyleyeyim, Divine Speed'in en az 10-12 lira ganyanını bekliyordum. 5 liraya düştü. Ki çifte normal şartlarda o çifte sevgili dostlar en az 60 lira verir. 24 liraya razı olduk diyeceğim. Çünkü işte Emre Ulusan'ın anlattığı gibi yani insanlar ama bu da güzel bir şey. Onu da söylüyorum. Yani takip edilmek, muhtaç olunmak güzel bir şey sevgili dostlar. İnsanlar acaba Hasan Dolmaz ne yazdı diye merak ediyorlar. Hele ki cazip tekler gelince de insanlar onun üzerine oyunda oynuyorlar. Hepsi de geliyor diye bir kaide yok. Bugün geldi Divine Speed'ti şablon tikim. Kazandı sevgili dostlar. İstanbul'a zaten 14 liralık şablon yazdım. Mamba Forever kaybetti. Meltem Kız kaybedince rakipleri kazandı. Benim için daha kolay olur diyordum ama o favoriler kazanmayınca hiç yüksek şablonda yazmaya gerek duymadım ki. Normalde zaten beni tanıyanlar bilir. Benim şablon önüm ya 1 liradır ya 4 liradır sevgili dostlar. Onun dışındaki yazdıklarım büyük oyuncuları, profesyonel oyuncular diye tabir ettiğim dostlarıma bağlar. Ben inandığımı yazdıktan sonra hep söylerim, gerisi hikaye. Oyunlara alanlara da, paylaşanlara da, başka gruplarda Paylaşanlara da hep söylüyorum. Hakkımı helal etmiyorum sevgili dostlar. Çünkü ben bir emek veriyorum. Emek vermesem ben bu gazeteyi de alıp sizlerin karşısına geçip bu mecmuayı da alıp sizlere her gün birer tane at söylesem o atlardan yine iki tanesi kazanır. Ama ben emek veriyorum. O emeğin karşılığında da hakkımı faydasızca, amaçsızca kullananlara helal etmiyorum. Bunu bir kez daha dile getireyim. Hayrettin Yıldırım, Hasan Usta hoş geldin. Bol şanslar. Silifke'den selam. Ali Korkmaz iyi yayınlar yazmış. Adem Coşar, senin samimiyetin yeter. Bugün altılı Mamba Forever'dan yattım. Kötü koştu. Karataş elinden geleni yaptı. İşte anlattım demin yayına başlarken. O attan hayır gelmez sevgili dostlar. O boxlar çok kötü. Ayağını vurmuştur. O at ahıra her yeri kan bere içinde gitmiştir. Onu da söyleyeyim. Aslında reklama ihtiyacın yok ama paylaşım senin reklamındır. Esma Hanım'a şöyle söyleyeyim. Ben bugün Divine Speed'i bile istesem paylaşırdım. Ama ne Twitter'da ne Instagram'da paylaşıma gerek duymuyorum. Arada böyle inanın bugün aslında niyetlendim. Divine Speed cazipti. Paylaşayım dedim ama sonradan gerçekten reklama ihtiyacım yok. Benim reklamım dostlarım. Gerektiğinde yapıyorlar. Destekçi oluyorlar. Onlarla yola devam ediyoruz. Zaten anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı sevgili dostlar burası. Anlamayan insan da benim yanımda olsun istemiyorum. Çünkü onu da üzmek istemiyorum. O da umut bağlıyor, bel bağlıyor. Kazanacağım, borç ödeyeceğim zannediyor ama halbuki daha çok çıkmaza çıkıyor. Bu oyunun tek altın kuralı sevgili dostlar benim için önce gidişat, sonra iyi attır. Sonraki altın kuralı da doğru oyun oynamaktır sevgili dostlar. Yani buna dikkat ederseniz zaten YouTube'da da kalsanız, WhatsApp grubuna da gelseniz ucundan bir yerden en güzelini de yakalarsınız. Hasan Başaran, selam alemin kralı, hayırlı akşamlar. Teşekkürler. 7 dakika olmuş. Yavaş yavaş geçeyim İzmir yarışlarına. Lafı da fazla uzatmayalım. 50 tane dostumuz gelmişler. Canlı yayına gelenlerin beğeni butonlarına basmasını rica ediyorum. Yorum atanlara da bir kez daha teşekkür ediyorum. Birinci koşu 2 numaralı Nicky Run start aldığı son yarış sonrası bu kez daha önce gelip hatta yarışta kazandığı İzmir pistine gelen, bugün de ön tarafta Özay Suzan'la yakın takip edip düzlükte vitesi arttıracak olan 2 numaralı Nicky Run bana göre arkadan gelen rakiplere de cevap vererek bugün İzmir'de ilk koşuyu kazanan isim olmaya yakındır sevgili dostlar. Filibya kaç yarıştır takip ediyordum. Bugün bana koştu abi demiş. Tebrikler. Filibya ilk kez çıktığı sentetik pistte Mert Gökalp Arslan'ı da hayata döndürdü diyebiliriz. Onu da uzun zamandır ses kayıtlarında değiniyorduk. Şu gün kazanacak, bugün kazanacak derken ilave eden dostlarım da Antalya'da altılı ganyanı buldular. Ne verdi bilmiyorum ama hepsini gönülden kutluyorum. Takip edenler, kendi düşüncesiyle ilave edenlerin de her zaman şans diliyorum ki yarış zaten benim düşündüğüm gibi koşsaydı, Brave Gladiator 10 boy 10 boy değil 2 boy 2 boy gitseydi zaten bence onları da geçerdi. O da ayrı bir soru işareti ama at yarışı hep söylerim inisiyatiflerin olduğu bir spor. Jokeyler inisiyatif almazsa, her gün at yarışı doğru koşulsa, efsane pilot Yalçın Akaç'ın şampiyonun bana dediği gibi ya Hasan'cığım iyi güzel hoş koşturuyorsun ama her gün senin gibi koştursan her gün altılı ganyan bulursun der. Ona da selam olsun buradan. Geldik günün ikinci koşusu 15 handikap 3 yaşlı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışında bu rakipler yanında koşan, kumu daha iyi koşan, bugün 7 kilo azalan sikletiyle bana göre yarışta da iyi yerde duracak olan, yarın da muhtemelen bugünkü Divine Speed gibi cazip konumda kalacak olan 8 numaralı Ayrancı. Yarın artık ayranın hakikisini mi içersiniz yoksa akşam üzeri ayranın sıvısını mı içersiniz bilmiyorum. Anlayan anladı mesajı. Karar sizin. Bakalım kim kazanacak sevgili dostlar. 8 numaralı Ayrancı bana göre Cemal Paso ile birinciliğin güçlü adayıdır. İnandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlarla çarpı atmayı unutmayın. Merhaba, 5 yıldır hiç tutturamadım demiş. Kısmet, inşallah tutturursunuz. Başka oyunlar deneyin. Kendinizi o oyunlarda deneyin. Altılı altıda peşine koşmak bazen zor olur. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesi günün 3. koşusunda start aldığı son yarışında sessiz kalan, bugün ön tarafa gidecek Firecracker'la Wild Ocean'ın hemen peşine yatıp düzlükte onları ekarte edip fotoya uzanacak olan Görkem kardeşimle bu yarışa katılan 5 numaralı Turaman bana göre pusuda kalıp düzlüğe etkili koşup kazanmaya yakındır. İnandığınız atlara her zaman çarpı atmayı da unutmayın değerli dostlar. Ve geldik 4. koşu, 2 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi İzmir yarışlarında start aldığı son iki yarışında 2 ay sonra koşan, bu kez Dilba ilavesiyle bu yarışa gelen, mesafenin uzamasının yanı sıra çok uygun grupta start alacak olan 1 numaralı Bari, artık Bari muhtemelen İtalya'nın Bari şehrinden koyulduğunu düşünüyorum. Çünkü at Kuyumciyan yetiştirmesi muhtemelen Nancy Hanım koymuştur. 1 numaralı Bari bana göre hazırladığı pilotu Sinan Akşın'la artık şanssızlığını kırmaya yakındır. Umarım Sinan da hiç acemice binmez ki, çünkü geçmişte de yarış kazandığını biliyoruz bu kardeşimizin. Bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Hasan kardeşim WhatsApp'tan bana da gönderir misin? Bekliyorum demiş. 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp yarış günleri VIP ailesinin içinde yer alıp at yarışlarını benim sesimden takip edebilirsiniz. 0553 425 59 30 bu numara üzerinden bilgi alabilirsiniz. Malum artık gazete 5 lira olmuş sevgili dostlar. Yani gerçekten bu hizmeti her gün Doğu illeri hariç ses kaydında, tüm detaylarda, idman pistinde beğenilen isimlerle yaşayıp doğru oyunu, bazen cesaretli tekleri, bugünkü Divine Speed gibi cazip teklerle oyunlara iştirak etmek isterseniz sizler de ailemizin içinde yer alabilirsiniz ki geçen hafta altılı ganyanı çivici dokunuşuyla bulanlar Antalya'da 13.000 alırken bugün de Filibya dokunuşuyla 19.000 lira gibi bir ikramiye aldılar. Son koşu 1-7, 3. ayak Divine Speed, yine ikinci ayakta da Katerina Fizyon'la, diğer ayaklarda zaten 5. ayakta hepsi yazmıştık. İlk ayakta 6 at yazmıştık. Filibya dokunuşuyla 19.000 lirayı da kazananları tebrik ediyorum. Birazdan inanıyorum ki 5'li ganyan tutturan WhatsApp grupları da WhatsApp grubunda olanlar da paylaşacaktır. Kazananları tebrik ediyorum. Kazanamayanlara da yarın İzmir'de bol şanslar diliyorum. 5. koşuya geldiğimizde ise start aldığı son yarışı sonrası 4 ay ara veren, ara verdikten sonra İzmir'e gelen gayet de kontrollü bir yarış koşan, bugün mesafenin uzamasıyla düzlüğe etkili koşacak olan Özcan Yıldırım'ın yeniden tercih ettiği 6 numaralı Dems Victory bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Sizlerin de inandığı atlar varsa her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlar yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Canlı yayında olanlar beğeni butonlarına basarlarsa sevinirim. 26 tane beğeni, 70 tane izleyici var. Zeki Özyeter yazmış. Adana'dan selamlar, ağzına sağlık. Bizler anlayanlardanız. Herkese selamlar demiş. Zeki Bey'e de selamlarımızı gönderelim. Ve 6. koşu 4 ve yukarı Arapların mücadelesinde yine bir grup, böyle bir grubu 13 gün önce çok kolay geçen, uzayan mesafede o gün kazanan, bugün de doğru yerde yine duracak olan, eksi 4 kilo avantajı bulunan 7 numaralı Ayduru. Eray Çizik de bu yarışa katılacak. Son yarışında da beraberlerdi, kazandılar. Bugün de her ne kadar 1600 metre olsa da ben 7 numaralı Ayduru'yu birinciliğe yakın görüyorum. İnandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlarla çarpı atmayı unutmayın. Esma Şen, yılbaşına özel ses kaydını yayınlarsanız, buradan zaten ses kaydı yayınlamam imkansız. Bu da bir ses kaydı niteliğindedir. Sadece yarışları koşturmuyorum burada. Onun dışında ama örnek vereyim. Wild Ocean'la Firecracker'ın ön tarafa gidip sonlarda bariyer dibinden çıkarak liderliği alıp kazanabilecek Turaman'ı söyledim. İlk koşuda Özay Suzana'nın liderliği alacağı, hemen peşine yatacak Nikira'nın yarışı kazanabileceğini söyledim. Bunlar benim için doğru gidişattır ama gider Nikiran en geri bekler, yarışı da kazanabilir, olabilir veya numaraya çıkar kazanır. Bunlar jokey inisiyatifleridir ama atlar 100 kere koşarsa bunun 75'inde doğru koşar. Kolay kolay stil değiştirmezler. Zaten o 75'inde biz bir tarafta şanslı oluruz. 25'inde de kaybedeceğiz sevgili dostlar. Yani bu oyunu zaten temeli kayıp üzerine kurulu. Bunu hep söylüyorum. Yani bu işin bileni olsaydı zaten at yarışı oyunu olmazdı. Bu da bir gerçek.
Ve son koşu kapanış mücadelesi. Bugüne noktayı koyacağız. Start aldığı son yarışında yine etkisiz kalan, yine şanssız duran ama bu kez yeniden İzmir'e gelen, son dönemde toparlanan, ekürü de geçtiğimiz günlerde As the Legend'la şanssızlığını kırdı. 6 numaralı Moonvento sevgili dostlar. Nevzat Avcı ile bu yarışa katılacak. Zaten ekürünün de baş jokeyi 6 numaralı Moonvento. Bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Kazanmaya da yakındır. Tabii ki inandığınız atlar, takip ettiğiniz atlar varsa her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlar yapmayı unutmayın. Bu koşuda Küşi ile ilgili düşüncelerini soracağım Hasan Bey demiş. Küşi'den etkili bir yarış gelebilir yarın. Çünkü ön tarafta gidecek safkanın diğer rakiplerin jokeyleri gideceğini bildiği için yarışta sürate çıkar. Tam ters gidişat olursa Müslüm Baydan'la kısa sprintiyle 1 numaralı Küşi kapanışı yapıp cazip de konumda kalabilir. Muhtemelen 5. veya 6. at çıkabilir. Her zaman olduğu gibi gönlümden geçenleri bugün de sizlerle paylaştım. Yarın İzmir'de 7 koşulu programda birlikte olacağız. Tüm detaylar idman pistinde beğenilen isimler, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydı ve diğer hipodromlardaki doğu illeri hariç tüm şanslı isimleri yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla dinleyip altılı ganyan kurgularınıza 2023 yılında anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da yarış günlerinde takip etmek isterseniz sizler de çok geç kalmadan bu adreste bizleri bulabilirsiniz. Ailemizin içinde yer alıp kazanmanın heyecanına sizler de varabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.